Merhaba arkadaşlar dizi yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarıma beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandı günden itibaren konusu bir başarılı olsun kadrosuyla dizi izlerimiz tarafından tam otomayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni karizmeli sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizlerle de dizi ilerleyeceğiz. Sevgili dostlarımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilginç haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz. Değerli izleyicilerim. Hoşçakalın arkadaşlar.